Türk dünyasının da Enver abisiydi. Sovyetler dağılıp yeni Türk Cumhuriyetleri kurulunca, Türkistan'dan gençleri ilk defa okumak için Türkiye'ye gelmeye başlamışlardı. Enver abi, Maveraün Nehre'den gelen gençler ya silsile Aliye büyüklerinin torunları veya talebelerinin torunlarıdır. Hepsine hizmet edelim, yurtlarımızda kalanlardan herhangi bir ücret almayalım, dedi. Enver abi de Rumeli muhaciri bir aileden olduğu için Türk dünyasının meselelerini yakinen bilir, dertleriyle dertlenirdi. Türkistan'a ayrı bir sevdası vardı, adeta aşıktı. Bizim feyz kaynağımız Semerkant, Buhara ve Delhi'dir, derdi. Sovyetler dağılmadan bir süre evvel Enver abiye, efendim, 20. asır Türklerin gözyaşı asrıdır. Dünyada hiçbir millet 20. asırda Türk milleti kadar acı, ızdırap, çile çekmemiştir. Bütün Türkistan, Kırım Kafkasya, Balkan Türkleri esaret altında inim inim inlemektedir. Tarihçi arkadaşlarımız bir araya gelerek, 20. asırda Türklerin gözyaşını dile getiren bir kitap yazsalar. Biz de bunu basıp bütün gençliğe okutsak dedim. O zaman özel televizyonlar daha yeni kuruluyordu. Enver abi aniden, inşallah televizyonumuz olur, bunların hepsinin filmlerini yaparız, dediler. Şimdi TGRT'nin belgesellerini, evliya filmlerini Türkistan, Kafkasya ve Rusya Türkleri seyretmektedir. Mücahidlere dua. Afganistan'ı Ruslar işgal edince, Enver abiler, şu anda Afganistan Müslümanları komünistlerle savaşıyor. Gidip onlara yardım etmemiz farzdır. Ancak bu mümkün değil erzak, ilaç, malzeme yardımı yapmamız lazım, mesafe çok uzak olduğundan bu da mümkün değil. O halde beş vakit namazda Afganistan mücahitlerine dua etmemiz farzdır. Dua etmezsek mesul oluruz, dediler. Muhacir Türkler için bakan ziyaretleri. Savaş dolayısıyla Afganistan'dan Türkiye'ye muhacirler gelmeye başlamıştı. O zaman Konya'da Türkiye Gazetesi bölge temsilcisiydim. Güney Türkistan yani Afganistan'ın kuzeyinden resmi ve gayri resmi kaçak yollardan gelen 10-15 kişilik Türkmen Seyit bir aile de Konya'ya yerleşmişti. Kaçak olarak bir köyde yaşıyorlardı. Pasaportları, paraları, hiçbir şeyleri yoktu. Emniyet güçleri bunları hudut dışı edecekti. Enver abiler o sırada Ankara'daydı. Gidip durumu kendisine arz ettim. Derhal İçişleri Bakanı'ndan randevu aldılar. Müteakip gün o zaman İçişleri Bakanı olan İsmet Sezgin'e gittik. Bu ailenin reisi Muhammed Salih de bizimle beraber idi. Enver abi, Sayın Bakanım. Bu arkadaşlar Afganistan Türklerindendir. Türkiye'ye muhacir gelmişler. Kendilerini hudut dışı edeceklermiş. Bunların her türlü masrafları bana aittir. Bunlara ikamet izni verin dedi. Bakan da "Peki olur Enver Bey." dedi. Kısa zamanda bakanlıktan ikamet izinleri geldi. Daha sonra da Enver abiler bunların Türk vatandaşı olması için çok gayret sarf etti. Çeşitli senelerde Üç İçişleri Bakanı ile görüştü. Şimdi Bursa'da yaşayan bu aile 30 hane oldu. Çocukları okudular. Üçü mühendislik, biri gazetecilik, ikisi iktisat fakültesini bitirdiler. Bu aileler gece gündüz Enver abiye dua ettiklerini söylüyorlar. Başkurdistan'da İhlas Camii, Sovyetlerin dağılmasından sonra Rusya Federasyonu'nun Başkurdistan Cumhuriyeti'nden tıp fakültesi tahsili yapmış Muhammed Gallimov isimli bir genç dinini öğrenmek niyetiyle Konya İlahiyat Fakültesi'ne giriyor. Burada okurken TGRT'nin huzura doğru programlarını takip ediyor. Memleketine dönerken İstanbul'da Enver Abi'yi ziyaret ederek "Efendim, bizim halkımızın bu programlara çok ihtiyacı var. Burada kalıp bu programları Tatarcaya tercüme etmek istiyorum." diyor. Enver Abi'ler de "Çok hayırlı olur. Hemen başla." diyerek kendisine kalacak yer tahsis edip bütün masraflarını karşılıyor. Bu genç 5-6 ay çalışarak tercümeleri bitirip memleketine dönüyor. Bundan birkaç sene evvel Bakurdistan'a gitmiştik. Başkent Ufa şehrinde büyük bir cami gördük. Üzerinde İhlas Camii yazılıydı. Cami, Sovyetler zamanında tiyatro binasıymış. Müslümanlar bu binayı satın alarak camiye çevirmişler. İkinci kattaki imam odasına çıktık. Duvarda Enver abinin büyük bir fotoğrafı vardı. İhlastan geliyoruz deyince, caminin baş imamı Muhammed Gallimov, Enver abinin fotoğrafını eline alıp, öptü ve ağlamaya başladı. Sonra bizi evine götürerek misafir etti. Camiye için İhlas ismini verdiğini sorduğumuzda, Enver abinin bize maddi ve manevi destekleri olduğu için İhlas ismini verdik dedi. Türkistanlı öğrenciler Sovyetler dağılıp yeni Türk Cumhuriyetleri kurulunca, Türkistan'dan gençleri ilk defa okumak için Türkiye'ye gelmeye başlamışlardı. Enver abiler, Mavera Nehre'den gelen gençler ya silsile Aliye büyüklerinin torunları veya talebelerinin torunlarıdır. Hepsine hizmet edelim, yurtlarımızda kalanlardan herhangi bir ücret almayalım, demişti. Yurtlarımızda kalıp memleketlerine dönen bu öğrencilerden, şimdi iş adamı ve bürokratlar var. Türkistan Liderlerine Yardımı Geçen asrın ikinci yarısında Esir Türkistan davasının iki cesur lideri vardı. İsa Yusuf Alptekin, Doğu Türkistan'ın ve Doktor. Bay Mirza Hayit ise Batı Türkistan'ın istiklali için son nefeslerine kadar gayret gösterdiler, her ikisi 90 yaşını geçmişken vefat ettiler. Enver Ören abinin, bunların her ikisine de maddi manevi destekleri oldu. Hatta İsa Yusuf Alptekin, benim vekilim Enver Ören Bey'dir, diye vasiyet etmiştir. Doktor. Bay Mirza Hayit, Almanya'da yaşıyordu. İkinci Dünya Harbi'nde esir düşmüştü. Zaman zaman Türkiye'ye gelirdi. Bir gün kendisini karşılayarak İhlas Holding binasını gezdirdim çok duygulandı ve elhamdülillah şimdi bizim Türklerinde böyle güzel tesisleri var, dedi. Bir hatıra. İstanbul'a mülteci olarak gelmiş Semerkantlı bir ailenin kızı olan Nergis Hanım ve ailesine çeşitli yardımlarımız olmuştu. Türkiye'de siyasi meselelerden dolayı ikamet izni alamayınca daha sonra gidip Norveç'e yerleştiler. Nergis Hanım veda için bizim ofise gelince, Numan abi, biz akraba değiliz, hem şehride değiliz. Bizden size hiçbir fayda geleceği yok. Niçin bütün gönlünüzle bizimle alakadar oluyorsunuz, dedi. Biz de Enver abinin duvardaki resmini göstererek, Nergis Hanım, biz burada çalışan bir işçiyiz. Biliyorsunuz ki bizim başkanımız Enver Ören Bey'dir. O bize bu kapılar ümitsizlik, çaresizlik kapısı olmayacak. Herkesin müşküllerini güler yüz ve tatlı dil ile halledeceksiniz diyor. Şimdi duysalar ki kimseyle ilgilenmiyoruz, yardımcı olmuyoruz. Bu yüzden işimize son verirlerse nerede iş bulabiliriz deyince 20-30 saniye Enver abi'nin resmine bakarak yani bu evliya mıdır dedi. Hasret ateşi içimizi yakıyor sevenlerinin Enver ağabey, dedikleri doktor. Enver Ören, Denizli Honaz'da doğdu, 1939. Babası vefat edince gurbet yolu göründü, İstanbul'a geldiğinde henüz 15 yaşında bir çocuktu. Kuleli Askeri Lisesi'nde okurken kimya hocası Hüseyin Hilmi Işık ona sahip çıktı, babalık yaptı. İlerleyen yıllarda muhabbeti artacak, çok sevdiği hocasına damat olacaktı. Kuleli'den fen fakültesine geçti. Mezun olunca liselerde biyoloji muallimliği yaptı, İtalya'da doktoraya başladı, önü açık bir akademisyendi ancak Türkiye'nin içinde bulunduğu duruma çok üzülüyordu. Birkaç idealist arkadaşıyla çileye talip oldu, gazete kurdu, bilahare haber ajansı, radyo ve televizyon sahibi oldu. Değişik mevzularda onlarca dergi çıkarttı, dini, milli, ahlaki eserlerin basılmasına ve yayılmasına, filmlerin çekilmesine çalıştı. Eğitimden sağlığa, beyaz eşyadan inşaata geniş bir alanda yatırımlar yaptı dağıtımda, pazarlamada hep ilklere imza attı. 22 Şubat 2013 Cuma günü, saat 21.30'da İstanbul'da vefat etti. Kabri, Eyüp Sultan'da Kaşgeri dergahında, çok sevdiği hocası Hüseyin Hilmi Işık'ın, rahmetullahi aleyh yanındadır. Ağabey olmak kolay mı? Demek 8 yıl olmuş. 8 yıl önce bugün Enver ağabey vefat etmiş ve sevenleri, talebeleri, okurları cenazesine koşmuşlardı. O gün Eyüp Sultan'da her kesimden on binlerce insan vardı, başta Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem torunları ki onların üzerine titrerdi. Olmak üzere çok sevdiği saydığı Osmanlı hanedanının yaşayan üyeleri, dönemin başbakanı, bakanlar, belediye başkanları sanatçılar, yazarlar, kanaat önderleri, iş adamları. Hasbel Kader Enver Abi ile yolu kesişenler, birlikte okudukları, birlikte çalıştıkları ve birlikte yürüdükleri hep oradaydı. O günlerde televizyonlarda, gazetelerde, sosyal medyada sita işle anıldı. Bütün bunlar Enver Ören Abi'nin ardından ismiyle kitap haline getirildi. Enver Abi zor sektörlere girmiş ve çok sıkıntı çekmişti. Lakin bunları kimseye hissettirmez içi kan ağlasa bile gülmesini güldürmesini bilir, insanların derdini tasasını giderirdi, kalbi sevgi doluydu, herkese hayır dua eder, kimsenin aleyhinde konuşmazdı, ondan ayrı kaldığımız her gün hasretimiz kat ve kat artıyor. Kardeş dünyamızın baş tacı, Enver ağabey şefkatli kollarını bütün Türk dünyasına uzatmıştı. Bir gün Afganistan'da cami yaptırıyor, bir gün Azerbaycan'ın efsanevi lideri Ebül Feyz Elçi Bey ile Doğu Türkistan lideri İsa Yusuf Alptekin'i ağırlıyor, bir gün Türkmenistanlıların teşekkür için getirdiği çapanı giyiyordu. Özellikle Afganistan'ın Rus işgaline uğradığı dönem çok üzülüyor, şu anda Afganistan Müslümanları komünistlerle savaşıyor. Gidip onlara yardım etmemiz farzdır. Ancak bu mümkün değil. Erzak, ilaç, malzeme yardımı yapmamız lazım, Beş vakit namazda dua etmemiz lazım farzdır derdi. 22 Şubat 2021 Türkiye gazetesi